Merhaba arkadaşlar. Ee, bu motorumuzun yağ sorunu vardı. Yağını değiştirdik. Yalnız yukarı yağ atmıyordu. Ee, pompaya baktık. Pompayı temizledik. Sonra yukarı yine yağ atmadı. Bu on ikilik cıvatamız var. Bunu söküyoruz. Buradan tekrar çalıştırıyoruz motoru. Buradan pis yağ atıyor. Ve temizlenmiş oluyor. Bu şekilde gaz vererekten attırıyoruz arkadaşlar. Sonra burayı kapatıyoruz. Şöyle bir çalıştıralım. Şöyle bir çalıştırıyoruz arkadaşlar. Buradan yağ atıyor. Bunu bir görüyoruz. Görünüyor mu? Buradan yağ çıkması gerekiyor. Yoksa hem pistonları falan yakar zaten. Kapatıyoruz. Şu an yağımız çıktı. Motorda herhangi bir sıkıntımız yok.